Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Aydem'i inceleyeceğiz. Aydem'de son durum ne? Düşer mi? Yükselir mi? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda güzel yukarı yönlü bir hareket görüyoruz ki Aydem'de geçen sene halka arz olmuştu. Hatta Nisan ayında halka arz olmuş. Devamlı düşüş gerçekleştirmiş, beşlere gerilemiş. beşlerden sonra bir tepki sekizlere gitmiş. Tekrardan yine aynı bölgeye geri çekilmiş ve burada uzun bir süre oyalanıyor derken buradan aldığı destekle beraber yönünü yukarı çevirmiş. Burada oluşturduğu çanak formasyonu tamamlamasıyla birlikte burada gördüğünüz gibi direnç açılmasını, direncin açılmasından sonra yukarı yönlü güzel bir hareketle beraber çanak formasyon hedef fiyatına gitmiş. Sonra buradan bir miktar satış ancak e, E M A'ların üstünde kalmayı burada başarmış. Kasım ayında da hızlı bir yükseliş ve yirmi altı tüm zamanların zirvesi. Sonra bu yirmi altı zirvesinden de sert satışlar görüyoruz arkadaşlar. yüzde yirmiye yakın bir düşüş var e, zirvesinden bu zamana kadar. Gün içi de yirmi altmış dört seviyesine geriledi. Şu anda yirmi bir altmış seviyesindeyiz. Elinde enerji şirketi olmayan, e, portföyümde az da olsa bir enerji şirketi olsun diyen arkadaşlar Aydem'de bu satışı değerlendirebilir. E, şu şekilde şu anda yirmi altmış dört destek olarak takip edecek. Onun altında da on dokuz on sekiz seviyeleri var. Yani gördüğünüz gibi yine ana trend çizgimiz takip ediyor olacağız. Her ne kadar buradan yüz yirmi birlik düşüş olsa da bu E M A'ya tekrar geri gelmesi durumunda satışlar bir miktar daha artabilir. Yani bu destek kırılırsa bir kademe daha alta inebiliriz. İsteyen buralardan da kademeli alım yapıp yoluna devam edebilir. Uzun vadede ne olur onu da söyleyeyim hemen. Şimdi bu düşüşü öncelikle kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane büyük bir mum var. Buradan yukarı yönlü bir tepki gelebilir. Yani biz burada fiyatın tekrardan yirmi iki yirmi üç üstüne gittiğini görebiliriz ama burada bir zikzak düzeltmesi olursa fiyat tekrardan geri gelir. Ancak e, güzel bir şekilde tekrar toparlanır, zirveyi aşarsa yirmi altı on üstünde kalmalar görebilirsek etapta e, yirmi yedi, devamında da orta ve uzun vadede otuz dört otuz beş seviyeleri hedef olacaktır. Bir de buna Fibonacci ile bakalım. Fiyatın e, geri toparlanması durumunda arkadaşlar. Bakın fiyat burada şu anda burayı yirmi seviyesi dip olarak kabul edersek zaten bir nokta altı yüz on sekiz otuz beş seviyesine geliyor. iki nokta altı yüz on sekizde kırk dört seviyesine geliyor. Yani uzun vadede ilk hedefimiz otuz beş seviyesi, otuz dört otuz beş seviyesi. Devamında da bunun üstündeki fiyatlamalarda kırk dört kırk beş seviyeleri hedeflenebilir. Buradaki hedef belirttiğini tekrar edeyim. Fiyat buradan toparlanır geri dönerse ancak bu Fibonacci aracıyla bakabiliriz. Hani fiyat gerilerse onu bir miktarda altından çekmemiz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Kısaca e, tekrar özetleyeyim arkadaşlar. Aydem'de zirveden yüzde yirmi yakın bir düşüş var. Bu düşüşü e, orta ve uzun vade için değerlenmek isteyenler kademeli alım yapabilir. yirminin altında on sekiz on yedi seviyeleri beklenebilir.
Trend çizgisine doğru bir geri çekilme mümkün. Ama şu anda E M A'nın üstüne tutunmuş. Daha önce de gördüğünüz gibi bu E M A'nın üstünde kaldığı sürece yükselişine devam etmiş. Buradan alacağı destekte yirmi iki otuzu aşarsa biraz daha negatif bölgelere uzaklaşacaktır. Devamında yirmi dört elli üç, yirmi altı on dirençlerimiz var ki yirmi altı on direnci zaten zirvemiz. Zirvenin aşılmasıyla birlikte yirmi yedi yirmi sekiz seviyeleri, onun devamında da otuz dört otuz beş seviye hedef olacaktır. Daha uzun vadede de Fibonacci ilerlemesiyle de baktığımızda kırk dört kırk beş seviyeleri bize e, hedef olarak karşımıza çıkıyor. AYDEM için genel olarak söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.